Şimdi artık yalnızım, ağlamak neye yarar? Zalimin zulmü varsa biyolojicinin Allah'ı var. Evet arkadaşlar, yeni videomuza, yeni dersimize hoş geldiniz. Zannedersem 16 veya 17. <laughs> dersteydik. Dersimizin sayısı aklıma gelmedi arkadaşlar. Ama çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ben bunu sırasıyla koyacağım listeye. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Evet, bir önceki dersimizde eşeysiz üremeyi öğrenmiştik. Bu dersimizde ise mayoz bölünme ve eşeyli üremeden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi mayoz bölünme nedir? Mayoz bölünme aslında mitoz bölünmenin kardeşidir ama çok derin farklılıkları vardır. Çünkü mitoz bölünme vücut hücrelerinde gerçekleşebilen bir şeyken mayoz bölünme eşey ana hücrelerinde gerçekleşebilir sadece. Eşey ana hücrelerinde gerçekleşirken mayoz bölünme olayın adına gametogenez denir. Oluşan hücre spermse olayın adı spermatogenez ismini alır. Oluşan hücre yumurtaysa ismi oogenez adını alır. Ve mayoz bölünme sonucu oluşan hücrelere de biz ne diyoruz? Gamet. Üreme hücrelerinin diğer adı nedir arkadaşlar? Gamettir arkadaşlar. Tamam. Böyle bir durum söz konusu demek ki. Demek ki mayoz bölünmenin amacı neymiş? Gamet oluşturmak. En kromozomlu hücreler oluşturmakmış. Gametler nereden oluşurmuş? Üreme ana hücrelerinden oluşur. Ana gördüğün yerde 2N vardır. Üreme ana hücrelerinden gamet oluştu. N. İşte bu olayı meydana getiren olayın adına biz mayoz bölünme diyoruz. Ne diyorum sana? Mayoz. Biraz bu videoda keyfim yerinde bak ona göre. Evet. Üreme ana hücresinden mayoz 1 ve mayoz 2 ile arkadaşlar şurayı büyütmek istiyorum. Mayoz 1 ve mayoz 2 ile 4 tane hücre oluşuyor. Mesela biz mayoz 1'de ne yaptık? Mayoz 1'de sadece 2 hücre oluşturduk. Ama mitoz bölünmede kaç hücre oluşturduk? Mitoz bölünmede 2 hücre oluşturduk gençler. Ama mayoz bölünmede kaç hücre oluşturacağız? Mayoz bölünmede 4 hücre oluşturacağız ki bu zaten mitoz ve mayozun arasındaki en temel fark gençler. Yani mayoz bölünme mitoz gibi tek aşamada gerçekleşmiyor. İki birbirine münhasır bölünme. Mayoz 1 ve mayoz 2. Mayoz 2 neticesinde oluşan en kromozomlu hücrelere de biz gamet diyeceğiz. Yukarıdaki şemaya göre üreme ana hücreleri 2N kromozomudur. Bak bunların adı neymiş? Bunun adı neymiş? Üreme ana hücreleri, ana hücresi. Oluşan aslında bu enlerin de isimleri var. İkinci spermatosit gibi bir isim var ama söyleyemeyeceğim. Çünkü o AYT konusu. O bir de en kromozom hücreler var. Onlarda da gamet oluşuyor arkadaşlar. Mayoz 1, mayoz 2, mayoz 2 ve mitozdan farkı iki aşamada gerçekleşiyor. Mayoz 1'de kromozom sayı dikkat ederseniz yarıya düşüyor. Bakın mayoz 1'de 2N'den N'e düşüyor. Mayoz 2'de kromozom sayısı değişmiyor. Mayoz 2'de ne değişiyor? DNA.
DNA yarıya düşer. Burada DNA burada da yarıya düşer. Yani DNA hem mayoz 1'de hem mayoz 2'de yarıya düşer. Kromozom ise arkadaşlar sadece mayoz 1'de yarıya düşer diyoruz. Ve sonuçta mitozdan yine farkı 4 tane hücre oluşuyor. Bölümler, aşamalar hemen hemen birbirinin aynısı arkadaşlar. Burayı mayoz bölümü içine almıyoruz. Burayı kırmızıyla böyle yapalım ki ayıp olmasın. Bak burası interfaz. Burası mayoz bölümü içerisindeydi. Ama şu kısımlar gençler, bakın bunlar mayoz 1 oluyor değil mi? Mayoz 1. Gerçi başına 1 koymamış arkadaşlar. Bu mitozdaki aşamalar. Mitozdaki biliyor. Yapalım. Bakın bura neymiş arkadaşlar? Mayoz 1. Gördünüz mü? Anlaştık. Yani mayoz 1'den önce de ne gerçekleşiyor arkadaşlar? Mayoz 1'den önce de ne gerçekleşiyor? İnterfaz. Ama interfaz mayoz demek değil. Mayoz bölünme çekirdek bölünmesi. Mitoz bölünme çekirdek bölünmesi arkadaşlar. Anlaştık mı? Anlaştık. Mayoz 1 1 ile ifade ediliyorsa ondan sonra profaz 2, metafaz 2, anafaz 2, telofaz 2 ile mayoz 2 de gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Bakalım ne yazıyor? İki tane bölünme olduğu için iki defa interfaz olduğu düşüncesi yanlıştır. Çünkü interfaz hazırlık evresidir ve hücre hazırlığı mayoz başlamadan önce yapar. Yani mayoz 1 öncesi interfaz vardır. DNA eşlenir. Mayoz 2'den önce interfaz yoktur. Orada sentrozomun eşlenmesi için bir evre vardır. İnterkinez gibi bir evre vardır. Yine müfredat dışına çıktık. Allah kahretmesin deyip devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, mayoz 1'den önce DNA eşleniyor dedik. Profaz 1 çok önemli dedik. Şimdi şekil üzerine göstereceğiz arkadaşlar. Profaz 1'de. Profaz 1 genel olarak gösterirsek arkadaşlar yine çekirdek zarı çekirdek çipi ER kaybolacak arkadaşlar. Sentrozomlar kutuplara çekecek, mitozdakinin aynısı. Ancak homolog kromozomlar birbiriyle samimi olmaya başlıyorlar. Bakın mitoz bölünme biraz muhafazakar bir bölünme. Kromozomlar birbiriyle ne yapmıyor? Samimi <laughs> olmuyor arkadaşlar. Ama mayoz bölünmede kromozomlar birbiriyle samimi oluyor. İşte bu homolog kromozomların biri anneden, biri babadan gelen kromozomların birbirine sarılmasına ne deniyor arkadaşlar? Sinaps deniyor arkadaşlar. Ya da sinapsis. Evet, homolog kromozom birbirine sarılmasına sinapsis deniyor. Sinapsis yapan kromozomların birbirine temas noktalarına, temas yüzeylerine kiyazma deniyor. Kiyazma noktalarında meydana gelebilecek gen değişimine ise crossing over veya parça değişimi deniyor. Bakın mesela şöyle söyleyeyim gençler. Burada büyük A olsun, burada küçük A olsun. Tamam mı? Burada da küçük A var, burada da büyük A var. Mesela crossing over olduğu takdirde ne olacak? Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A. İşte crossing over budur. Crossing over sayesinde kalıtsal çeşitlilik artar. Peki hocam her mayozda crossing over olmak zorunda mıdır? El cevap. Her mayozda crossing over olmak zorunda değildir arkadaşlar. Her mayozda crossing over olmaz. Her mayozda ne olur arkadaşlar? Birazdan bahsedeceğiz. Kalıtsal yapı değiştiren bir diğer olay olan bağımsız ayrım olabilir. Zaten mayozda genel manada kalıtsal yapıyı değiştiren iki temel olay var. Bir crossing over, iki bağımsız ayrılma. Bağımsız ayrılma her mayoz bölünmenin yani mayoz 1'de gerçekleşirken crossing over için her mayozda gerçekleşir diyemeyiz arkadaşlar. Bu da crossing over oranları, moranları, cartları, curtları hepsi müfredat dışı arkadaşlar.
Evet, profaz 1 böyleydi. Metafaz 1'e geçtiğimizde ise kromozomlar hücrenin orta kısmına dikkat ederseniz iki sıra halinde diziliyor. Bu arada burada gördüm, unutmuşum, tetrat nedir hocam? Tetrat şudur. Hemen oraya dönelim. Tetratı anlatalım, öyle metafaz 2'ye geçelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi şu iki kromozom birbirine sarıldı ya. Bakın kaç kromozom, kaç kromatidli görünüyor? 1, 2, 3, 4. İki homolog kromozom birbirine sarıldığında 4 kromatidli görünen haline tetrat deniyor. Yani aslında burada bir tetrat, 2 kromozom. Yani mesela insan 2N eşittir 46 kromozomsa kaç tetrat vardır? N eşittir 23. Yarısı kadar. 23 tetrat var. Tetrat neymiş? Profaz 1'de homolog kromozom birbirine sarılması neticesinde 4 kromatitli gibi görünen haline biz tetrat diyoruz arkadaşlar. Şimdi metafaz 1'e dönebiliriz. Metafaz 1'e dönmeden önce burada kromozom sayısının 2N eşittir 4 olduğunu, DNA miktarının 8K olduğunu yazmış olalım. Burada da arkadaşlar kromozomlar mitozdaki gibi değil. Bakın çift sıra halinde dizilmiş arkadaşlar. Zaten çift sıra halinde kromozomlar dizilmişse yapıştır metafaz 1. Tekrar ediyorum. Çift sıra halinde kromozomlar dizilmişse yapıştır metafaz 1. Hiçbir şeye bakma. Kromozom sayalım. 1, 2, 3, 4. 2N eşittir 4. DNA miktarımız da 8K. 8K'yı salladım arkadaşlar. Tamam. Geldik anafaz 1'e. Anafaz 1 yine mitozdan farklı. Bakın kimler ayrıldı? Kromozomlar ayrıldı. Mitozda kimler ayrılıyordu? Arkadaşlar kromatitler ayrılıyordu. İşte biz buna bağımsız ayrılma diyoruz. Bağımsız ayrılma crossing over olmasa dahi kalıtsal yapıyı değişen önemli etkenlerden biri. Niye? Hangi kromozomun hangi kutuba çekileceği tamamen rastgele. Yani sizin daha iyi bileceğiniz kombinasyon, permütasyon kurallarını düşündüğümüzde 46 kromozomun 23 tane böyle tık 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 dizilmesinin kaç ayrı kombinasyona sahip olduğunu yazabilirsiniz. Bu biyolojiden çıkar, matematiğe girer arkadaşlar. Burada kromozomlar birbirinden ayrılıyor. Tekrar ediyorum, kromatitler ayrılmıyor. Yine kromozomlar birbirinden ayrılmışsa kesinlikle anafaz 1'dir, yapıştır. Kromozom sayısı 2 eşittir 4, DNA miktarı 8K. Geldik telofaz 1'e. Telofaz 1'de ne oluyor arkadaşlar? Aynı mitozda olduğu gibi yine sitoplazma bölünmesi başlıyor. Çekirdek zarı, çekirdekçik ve ER oluşuyor. Arkadaşlar yine kromozom sayısı tek bir sitoplazmada 2N eşittir 8. DNA miktarımız 8K. Bu arada 2N eşittir 8 niye yazdık ya? Hiçbiriniz de uyarmıyor arkadaşlar. Burada 4 kromozom var. 2N eşittir 8 niye yazıyoruz ki? Çok hata yaptı. Cici Biyoloji hatalı anlatıyor. Olmaz. Onu izlemeyin. Cici Biyoloji çok hatalı ders anlatıyor. 2N eşittir 4 ya. Nereden çıkıyordu 8? Lütfen. Beni uyarın. Bakın emin olun profaza 4 yazmışızdır. Bakayım profaza 4 yazmış mıyız? Evet bak profaza 4 yazmış. Niye uyarmıyorsunuz? Ha, Kızarım, düzgün dersin ne? Evet. <laughs> Evet, 4'e çevirdik bunları. Geldik sitokineze gençler. Bakın sitokinezde çekirdek ve sitoplazma bölündü. Bakın kaç kromozom var? 1, 2. Artık o zaman ne oldu? N eşittir 2. 1, 2. N eşittir 2. DNA miktarı da yarıya indi. 4K, 4K. Bakın kromozom sayısı ve DNA miktarı yarıya indi. Bizim kromozom sayısında amacımız N'di değil mi? Ama işte bakın kromozomlar hala çarpı halde. Bizim bu kromozomlarda kromatitleri de birbirinden ayırmamız gerekir. İşte biz mayoz 1 sonucunda oluşan kromozomların istediğimiz gibi olmadığını bildiğimiz için mayoz 2'ye geçeceğiz arkadaşlar. Mayoz 2'ye geçeceğiz. Evet, mayoz 2'ye geçeceğiz. Metafaz 1 falan filan. Tahtayı tam yapalım. Buraları söyledik. Tekrar tekrar söylemenin lüzumu olduğunu düşünmüyorum gençler. Şimdi mayoz 2'ye geçelim. Evet, mayoz 2'yi böyle biraz büyütelim. Gel bakalım. Zoom in. Şimdi iki tane hücremiz var. İkisi de arkadaşlar mayoz 2'ye dahil olacak. Bakın iki hücremiz var dedik. İkisi de mayoz 2'ye dahil olacak. Bu birinci hücremiz, bu ikinci hücremiz. İkisi de N eşittir 2 kromozomluydu. N eşittir 2 kromozomluydu. DNA miktarı da arkadaşlar 4K idi. Mayoz 2 öncesinde herhangi bir DNA işlemesi gerçekleşmiyor. Zaten DNA'mız 2 katı. Zaten amacımız onu indirmek. Niye bedava aldıralım arkadaş? Sonra ne olacak arkadaşlar? Bakın metafaz 2'ye geldiğimizde zaten bu arada mayoz 2 mitozun kopyası. Hemen hemen aynısı. Metafaz 2'de kromozomlar bakın tek sıra halinde dizildi arkadaşlar. Hala N eşittir 2, N eşittir 2. DNA miktarı 4K, DNA miktarı 4K. Anafaz 2'de aynı mitozdaki kardeş kromatitler kutuplara çekildi. Her bir kromatit artık kromozom ismini aldı. 1, 2, 3 ve 4. Aynı şekilde burada da geçerli. O zaman N eşittir 4. DNA miktarı 4K. N eşittir 4. DNA miktarı 4K. Telofaz 2 safhasına geldik. Telofaz 2 safhasında çekirdek zarı oluşmaya başladı. Arkadaşlar kromozomlar kromatin haline gelmeye başladı. Ama bizim yine N eşittir 4 ve DNA miktarımız 4K. N eşittir 4, DNA miktarımız 4K. Sitokinezle birlikte bizim arkadaşlar mayoz bölünmemiz tamamlandı ve neticede 1, 2, 3 ve 4 hücre oluştu. Oluşan 4 hücrenin kromozom sayısı 1, 2, 1, 2. Yani hepsi N eşittir 2, N eşittir 2, N eşittir 2, N eşittir 2. Bakın hiçbir kromozom kelebek halinde değil. DNA miktarı da neye indi arkadaşlar? 2K, 2K, 2K ve 2K. Yani biz mayoz bölünme sonucunda arkadaşlar genetik yapısı birbirinden ayrı olabilecek 4 tane hücre oluşturduk ve bu hücrelere biz ne diyoruz arkadaşlar? Gamet diyoruz arkadaşlar. Gamet, gamet diyoruz arkadaşlar. Gamet. Tamam. Gamet diyoruz. 4 tane. Evet, 4 tane hücre oluşturduk. Evet, sonuç olarak mitoz bittiğinde neler oluyormuş? Fit to zoom in.
Aha arkadaşlar. Bakalım ne olur. Sonuç olarak mayoz bittiğinde 4 hücre oluşur. Eyvallah, biz bunu biliyoruz. Hoca söyledi bize. Bunlara gamet denir. Gamet denir. Unutmuyoruz. Gametlerin genetik kromozom sayısı N'dir. Yani haploiddir arkadaşlar. Genetik yapıları ana hücrelerinden birbirinden farklıdır ama crossing over gerçekleşmişse. Onu da not edebiliriz. Crossing over gerçekleşmişse. Crossing over gerçekleşmemişse genetik yapıları birbirinden aynı, farklı olmayabilir. İkisi aynı, ikisi aynı olabilir arkadaşlar. Gametler döllenmeye girecek üreme hücreleridir. Eyvallah, erkeklerde sperm, dişilerde yumurta adlanır. Biz bunda sıkıntı yok, bunu söylüyoruz. Dikkat demiş, üreme hücresi, üreme ana hücresi genellikle karıştırılır. Dikkat ediniz. Üreme ana hücresi henüz mayoza girmemiş ve 2N kromozomu diploidtir. Üreme hücresi de mayoz sonucunda oluşmuş N kromozomudur arkadaşlar diyoruz. Bakın eşlenmiş kromozom, kromatit, bu mayozun tanımını yapmış size arkadaşlar. Mayozun açıklamasını kısa olarak. Mayoz 1'de ne oluyordu? Kromozomlar arkadaşlar yarıya iniyordu. Bakın. Bakın 2 kromozom, 1 kromozom, yani 2N, N. Sonra ne oldu arkadaşlar? Yine N, N kaldı. Ama burada ne var? K kadar DNA varsa burada 2K kadar DNA var. Sorularda DNA miktarını falan soruyorlar ya bazen, dikkatli olmanızda fayda var gençler. Unutmuyorsunuz bunları. Evet, burada DNA miktarı değişimine bakalım. İnterfazın S evresinde DNA miktarı iki katına çıkmıştı. Mayoz 1'in sonucunda DNA miktarı yarıya indi. Mayoz 2 sonucunda bir daha yarıya indi. Şuralar sitokinez arkadaşlar. Şuralar. Burada mayoz 1 ve mayoz 2'nin çekirdek bölünmesi kısmı. Burası interfaz. Mayoz 2'den önce zaten interfaz yok kabul ediyoruz arkadaşlar. Mitoz ve mayoz karşılaştırmasına bakalım. Mitoz vücut hücrelerinde olur. Mayoz üreme ana hücrelerinde olur. Eyvallah. Biliyoruz biz bunu. Evet, büyüme, onarım ve eşey üreme amaçlıdır mitoz. Ama mayozda eşey üreme tek amacı var. Gamet oluşumunu sağlamak. Mitozda 2 hücre oluşur. Mayozda 4 hücre oluşur. Mitozda kromozom sayısı değişmez. Mayozda ise yarıya iner arkadaşlar. Mitozda oluşan hücre ana hücreyle aynıdır. Mayozda oluşan hücre ana hücreyle ve birbirinden farklıdır. Mitozda çeşitlilik oluşmaz standart sağlıklı bir bölünmeyle, ama arkadaşlar mayozda crossing over ve bağımsız ayrılmayla çeşitlilik meydana gelebilir diyoruz arkadaşlar. Biraz eşeyli üremeden bahsedelim. Ders kitabında eşeyli üreme çok kısa verilmiş. Biz zaten kısa vereceğiz ve burada da yeni üniteyi de bitirmiş olacağız. Ben yine size ödev vereceğim arkadaşlar. Şimdi eşeyli üreme arkadaşlar, yani genellikle iki ata canlıdan mayoz ve döllenme temelinde meydana gelen üreme olayına biz arkadaşlar eşeyli üreme diyoruz. Genellikle iki farklı birey diyoruz çünkü hermafrodit canlılarda tek ata canlıdan gerçekleşebilir eşeyli üreme. Burada kalıtsal çeşitlilik azalır hermafrodit canlılarda. Mayoz bölünmede genetik yapı, tekrar ediyorum arkadaşlar, Üreme hücrenin oluşturularak yapılır. Yani mesela şurada anne ve babadan üreme hücre oluşacak. Nedir? Anneden yumurta, babadan da sperm oluşacak. O yumurta ve sperm birleşmesiyle şu küçük kız çocuğunun meydana gelmesi olayına biz eşeyli üreme diyoruz. Eşeyli üremede demek ki aşama aşama. Önce ne var? Gamet oluşumu var. Şu kısım arkadaşlar gamet oluşumu mayoza gerçekleşir. Sonra o gametlerin birleşmesi olayı var. Döllenme, döllenme içerisinde bir tek hücre vardır. Zigot. Hepimiz bir zamanlar zigottuk. O zigottan da gençler ne yapacak? Mitoz bölünmelerle yeni bir canlı meydana gelecek. Yani şu kısımlar eşeyli üreme değil arkadaşlar. Eşeysiz üreme de değil. Burası büyüme gelişme. Burası 11. sınıf konusu arkadaşlar. Evet, eşeyli üremede neymiş demek? Gamet oluşumunu öğreneceğiz. Döllenme ve mayoz bölünme temeline dayanıyor. Kalıtsal yapı değişiyor. Bu yüzden çevreye uyum daha artıyor. Bazı canlılar hem erkek hem dişi üreme hücresi oluşturabilir. Bu tarz canlılara biz hermafrodit diyoruz arkadaşlar veya erselik. Genellikle bitkilerde erselik, diğer canlılarda hermafrodit adı verilir. Bu canlılar hem erkek hem dişi üreme hücrelerini üretme becerisine sahip olmakla birlikte hermafrodit canlılar büyük kısmı kendi kendine döllemeyi tercih etmez. Çünkü kalıtsal yapısının çeşitliliğini artırması gerekir. Bu yüzden hermafrodit dahi olsa bütün canlılar çapraz döllenmeyi, yabancı döllenmeyi tercih eder. Kavram kontrol noktasında kavramlarımıza bakalım. Gamet, üreme hücreleri, en kromozomu, sperm, erkek üreme hücresi, tetrat, profaz 1'de görülen 4 kromatitli yapı, kiyazma arkadaşlar homolog kromozom birbirine dokunduğu yerler, bağımsız diziliş, metafaz 1'de kromozomların alt üst hangi sıraya ya da hangi dizilişte olacağını tamamen tesadüf olması. Polen, bitkilerde arkadaşlar oluşan üreme hücrelerinin adıdır. Kombinasyon arkadaşlar o kromozomların diziliş seçeneklerinin fazlalığı, kombinasyon, diziliş seçenekleri, diziliş çeşitleri. Plazmit, bakterilerdeki arkadaşlar parça, o gen parçası, DNA parçası. Ama biz ne demiştik? Konjugasyon üreme değildir. Burada da almadık zaten dikkat ederseniz. Gametogenez, gamet oluşumu, üreme ana hücresi, gonad dediğimiz testislerde ve yumurtalıklarda bulunan üreme hücrelerinin oluşmasını sağlayan hücreler. Sinapsis, kromozomların homolog olanların birbirine sarılması, crossing over, genlerin değişimi, homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitler arasında gen değişimi, çeşitlilik, bağımsız ayrılma ve crossing over gibi olaylarla kalıtsal olarak çeşitlilik sağlanması, döllenme, anneden gelen yumurta, babadan gelen spermle çekirdeklerin birleşmesi sonucu kalıtsal yapısı değişen canlıları meydana getirmek. Konjugasyon, tekrar diyorum, üreme kabul edilmeyen bir olaydır. Bakterilerde meydana gelir veya arkelerde meydana gelir. Birey sayısını arttırmadığı için üreme kabul edilmez. Konjugasyonda tek yönlü plazmid aktarımı vardır. Hermafrodit ise çift cinsiyetli canlı demektir arkadaşlar. Erkek ve dişi üreme hücresini aynı anda oluşturabilen canlılar demektir. Şimdi ödevlerimizi verelim arkadaşlar. Ödevlerimizi verelim. Evet, kitabımız Aktif Biyoloji. Bu birinci ödev kitabımız. Önce birinci ödev kitabımızı verelim gençler.
Aktif biyolojiden hemen açıyoruz. Sayfa 173'ten 188'e kadar. Aktif, aktif, ödev. Aktifte 173'ten 188'e kadar. Evet, aktif biyoloji ödevimiz bu kadar. Bir de hız yayınlarındaki ödevimize bakalım arkadaşlar. Hız yayınlarındaki ödevimize bakalım. Bir saniye. Şu hayatta neler oluyor? Evet, hız yayınlarındaki ödevimiz ise onu da yazalım gençler. Hızdaki ödevimiz ise 183'ten 232'ye kadar ödevimiz var. Yok, yanlış yazdık. Durun, durun. Sildik, sildik, sildik. Yanlış yere baktık. Evet. 147'den 182'ye kadar. Evet. Ödevimiz bunlar gençler. Bunları da yapıyorsunuz. Bunların çözümlerini kanalda bulacaksınız. Unutmayın. Evet. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.